on ilde Sibergöz sekiz operasyonu düzenlendi. Operasyonlarda yirmi beş şüpheli gözaltına alındı. Emniyet güçleri bu kez bilişim suçlarını hedefine aldı. İstanbul merkezli on ilde eş zamanlı olarak bilişim sistemlerinin kullanılmasıyla nitelikli dolandırıcılık suçuna yönelik operasyonlar düzenlendi. Sibergöz sekiz adı verilen operasyonlarda toplam yirmi beş şüpheli yakalandı. Şüphelilerin vatandaşları arayarak kendilerini yatırım danışmanı şeklinde tanıttıkları, yüksek kazanç elde edeceklerini söyleyerek bu kişileri dolandırdıkları belirlendi. Dolandırdıkları kişilerden iki yüz on bir bin beş yüz dolar haksız kazanç sağladıkları tespit edilen şüphelilerin başkalarına ait banka ve kredi kartlarıyla G S M numaralarını temin ettikleri, elde ettikleri hesaplarla G S M hatlarını yasa dışı bahis işlemlerinde kullandıkları ortaya çıktı. Operasyonlarda çok sayıda tabanca, üç yüz otuz sekiz bin Türk lirası ve yirmi iki bin dört yüz dolar nakit para, çok sayıda dijital materyal, dizüstü bilgisayar, cep telefonu ve sim kartı el konuldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyona ilişkin bir paylaşım yaptı. Bakan Yerlikaya paylaşımında, aziz milletimizin bilmesini isterim ki bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık yapanların, yasa dışı bahis oynatanların enselerindeyiz ifadelerine yer verdi. Yerlikaya, operasyonları gerçekleştiren Türk polisini tebrik etti, yasa dışı bahisçilere karşı operasyonların artarak devam edeceğini vurguladı.